Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebiyyine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Meryem Suresi onuncu ayet-i kerimeden devam ediyoruz. Gale dedi, Rabbi, Rabbim, ic'al yani yap, kıl, Rabbi ic'al li benim için eye yani benim için bir işaret yap. Gale dedi, eyetuke senin ayetin, senin delilin, işaretin elle normalde en le ancak zaten tecvidde de bu şekilde okunuyor. Elle tukellime. Buradaki enden dolayı şurası e'ye dönüşmüş. Normalde tukellimu ancak en le olunca tukellime. Konuşmaman yani senin işaretin konuşmaman, kellim, kellimen nase insanlarla konuşmaman, selase leyal selase leyalin seviye yani insanlarla üç gece konuşmayacak olmandır. Yani bu seviye ifadesi de herhangi bir buradaki anlamıyla söylüyorum. Bir kusurun olmadığı müddetçe. Evet. Zekeriya, Zekeriya said, my Lord, benim Rabbim, appoint for me a sign. Yani benim için bir işaret ata, işaret belirle. He said, o söyledi. Your sign, senin işaretin is that dır dir. Yani senin işaretin you shall not speak, konuşmamandır. Unto mankind, insanlarla for three nights. Üç gece konuşmamandır. Though having no bodily defect. Yani fiziksel olarak bir özrün olmadığı halde insanlarla üç gece konuşmamandır. Ve bunun üzerine Harace çıktı. Ala kavmihi kavmin üzerine çıktı. Minel mihrabi yani mihraptan ve evha ve onlara Evha anlamsal olarak aslında vahiy etmek. Burada anlatmak olarak. İleyhim, onlara anlattı. En sebbihu, yani tesbih etmelerini, Allah'ı yüceltmelerini, ona metiyeler düzmelerini söyledi. Bukraten sabah ve aşiye, yani sabah ve akşam. Burada sabah ve öğleden sonra şeklinde de çevirmek mümkün. Then he came out to his people. O insanların huzuruna çıktı. From el mihrab, mihraptan ve mihrabı da şu şekilde tanımlıyor. A praying place, bir dua etme yeri, o a private room veyahut özel bir oda. And he told them, onlara söyledi. By signs, işaretlerle söylüyor. To glorify, övmeleri, Allah's praises, yani Allah'a hamd ile tesbih etmeleri, onu onu övmelerini, ona metiyeler dizmelerini söylüyor. In the morning, sabahleyin, and in the afternoon, ve sabah ve öğleden sonra ona Allah'ı anmaları, onu tesbih etmelerini söylüyor. Ya Yahya, ey Yahya, huzil, huz tut, al anlamında. Huzil kitabe, kitabı tut, bir kuvvetin, sıkıca tut, kuvvetli bir şekilde tut. Ve eteynahu, ve biz verdik, ona verdik, el hukme, biz ona hikmeti verdik. Sabiye, yani çocuk olduğu halde, bir sabi haldeyken ona biz hikmeti verdik. It was said to his son. Onun oğluna söylendi. Burada parantez içerisinde it was said söylendi to his son. Onun oğluna söylendi. O Yahya, John, hold fast, sıkı tut, the scripture. Bu kitabı sıkı tut. Yani the, the Tevrat, Torah, Tevrat'ı sımsıkı tut. And we gave him, ve biz ona verdik wisdom, yani hikmeti verdik. While yet a child, yani kendisi henüz bir çocuk iken ona hikmeti verdik. Ve hananen, aynı zamanda bizim katımızdan kendisine anlayışlı olmayı ve zeke, aynı zamanda insanlara karşı da anlayışlı ve arı, tertemiz olmayı verdik. Hazreti Yahya'nın özelliği ve kâne, aynı zamanda kendisi takiye, kendisi bu müttaki kelimesinin kökeni bu. Yani Salih bir kimse diyebiliriz. Ya da itaatkar, Allah'a karşı sorumluluklarını yerine getiren bir kimse idi. And made him, onu yaptı. Yani burada aslında eteynehu derken, ona verdik derken hikmeti çocukken verdik ve hananen, aynı zamanda da insanlara karşı anlayışlı olmayı verdik. Made him sympathetic, yani sempatik kıldık to man, insanoğluna, as a mercy, bir rahmet olarak. O a grant from us, yani kendi katımızdan bir rahmet veyahut bir bağışlama olarak. And pure from sins, pure from sins, pardon, sins, günahlardan arınmış. Yani Yahya, John, and he was righteous, aynı zamanda o salih bir kimseydi, doğru bir kimseydi. Evet, aynı zamanda bu ve berrem bi valideyhi, yani anne babasına iyilik eden, velem yekun, aynı zamanda cebbaran, yani zorba, kibirli bir kimse, asiye veyahut asi bir kimse değil. And dutiful towards his parents, anne babasına karşı sorumluluklarını yerine getiren, and he was neither arrogant, yani kendisi ne bir kibirli, no disobedient, aynı zamanda itaatsiz olan biriydi. To Allah, Allah'a, or to his parents, Allah'a veyahut anne babasına karşı sorumsuz ya da kibirli, ona karşı itaatsiz, yani onlara karşı itaatsiz bir kimseydi. Kendisi ne, nedir? Anne babaya iyilik eden, aynı zamanda onlara karşı herhangi bir kibri olmayan ve asi de olmayan bir kimseydi. Burada Hazreti Yahya Efendimizin özelliklerinden bahsediyor. Birincisi, kendisi çocukken hikmetin verildiği kimse ve insanlara karşı anlayışlı, yumuşak huylu ve aynı zamanda günahlardan arınmış birisi, Rabbine karşı sorumluluklarını yerine getiren, anne babasına iyilik eden, aynı zamanda zorbalık yapmayan ve asi olmayan bir kimse. E, dolayısıyla bu da aslında nedir? Bizim de çocuklarımıza hep bu alışkanlıkları, bu huyları aktarmamız lazım. Yani annenin babanın bir çocuğun katında ne kadar kıymetli olduğunu Kur'an-ı Kerim üzerinden bir peygamberin anne babasına nasıl davrandığını Hazreti Yahya üzerinden anlatabiliriz. Ya da bir başka yerde Mesela Hazreti İbrahim'in babasına karşı hitabı veyahut Hazreti İsmail'in babasına karşı hitabı nasıl olmuş? Aile ilişkileri nasılmış? Onları Kur'an-ı Kerim üzerinden aslında anlatabiliriz. Selamun aleyhi, selam onun üzerine olsun. Yevme vulide, doğduğu gün ve yevme yemutu, öldüğü gün ve yevme yub'asu hayye, yeniden diri olarak, yani hayata yeniden canlandırılacağı gün, selam onun üzerine olsun. And selam, peace be upon him, selam onun üzerine olsun. Him, the day he was born, doğduğu gün, and the day he dies, and ve öldüğü gün, and the day he will be raised up to life, yani hayata yeniden döndürüleceği gün, again. Burada again yeniden, tekrar anlamında kullanılır. Vezkur, hatırla, fil kitabi, kitapta Meryem'i, Meryem'i hatırla. İzin tebezet, yani o kendisi böyle ayrılmıştı. Min ehlihe, ailesinden, mekanen şarkıya, bu doğu tarafında bir yere çekilmişti. Ailesinden ayrılarak doğu tarafında bir yere çekilmişti. Burada aslında Hazreti Yahya'nın yaratılması üzerinden şu olayla da Hazreti İsa Efendimizin yaratılmasına bir hazırlık söz konusu. Yani nasıl Hazreti Yahya artık umudunu kesmiş bir insanın çocuğu olarak dünyaya gelmiş ve kendisi insanlara hayat veren biri olmuş ise burada Hazreti İsa Efendimizin de babasız bir şekilde yaratılma sürecini anlatan ayetler bunlar. And mention in the book, kitapta bahset, the Quran, Kur'an'da o Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, the story of Meryem, Meryem'in hikayesinden, Mary, when she withdrew, withdrew yani çekil, withdrew çekildi, in seclusion. Seclusion böyle ayrılma, kendisini izole etme gibi, from her family, ailesinden ayrılarak, to a place facing east, yani doğuya doğru bakan bir yere çekilmişti. Okay. Fettehazet, o aldı, min dunihim, Onun yerine hicaben bir perde edindi. Fe erselne, biz gönderdik. Bunlardan gönderdik. İleyhe, ona gönderdik. Ruhane, ona ruhumuzu gönderdik. Ve o yine bunlardan temessele, göründü. Lehe, ona göründü, onun için göründü. Beşeren seviye. Yani o kendisine bir insan şeklinde, insan halinde göründü. She placed a screen. Yani kendisi bir perde çekmişti. To screen herself from them. Yani o insanlardan kendilerini, kendisini korumak için bir perde çekmişti. Then we sent to her. Ona gönderdik. A ruh, ruhumuzu gönderdik. Angel. Yani o da Cibril. Cebrail Aleyhisselam'ı, Gabriel. And he appeared, o göründü. He appeared before her, onun önünde göründü. In the form of a man, bir adam şeklinde, in all respects, yani hiçbir eksiği olmayan bir adam şeklinde ona göründü. Yani burada görünen Cebrail Aleyhisselam. Evet, galet, o dedi ki inni, şüphesiz ben e'uzu, sığınırım bir Rahman. Ben Rahman'a sığınırım. Minke, senden, in kunte takiyye. Yani sen eğer takva sahibi biri isen, Allah'a karşı senin korkuların var ise ben senden Allah'a sığınırım dedi. She said, verily, doğrusu I seek refuge with the most gracious. Evet, ben bu şu ifade, yani seek refuge with ifadesi sığınmak anlamında kullanılıyor. The most gracious, yani ben Rahman'a, Allah'a sığınırım. From you, if you do fear Allah. Eğer sen gerçekten Allah'tan sakınıyorsan, korkuyorsan. Burada aslında çok zor bir durum var. Yani bir bayan, hiç tanımadığı biri kendisine görünüyor burada ve onun ifadesi de çok önemli. Yani ben senden Allah'a sığınırım diyor. Burada bir Allah'ın kendisini koruyacağı inancı, ikincisi de şu da, yani karşıdaki kimsenin, çünkü insan kılığında görünüyor, onun nedir, imanlı biri mi değil mi? Bunu da öğreniyor. Yani bu olay melekle bir insan arasında yaşanıyor ama günün şartlarında Maalesef bir erkek, kötü niyetli biri bir bayanın karşısına bu şekilde çıkabiliyor. Burada bayanın yapması gereken senden Allah'a sığınırım. Bu ifade önemli bir ifade. Belki karşıdaki kişi iman ehli biridir ya da tam o noktada Allah ona iman da nasip edebilir. Yani kötü niyetli olarak gelse de kadının bu ifadesiyle, hanımefendinin bu sözüyle kendisine gelebilir. Yani bunlar tabii yorum. Hata ediyorsak Rabbimiz hatalarımızı affetsin. Evet, gale bu sefer inneme şüphesiz ben ene Resulü Rabbik, ben senin Rabbinin elçisiyim. Burada bakınız Rabbiki şeklinde geçiyor. Yani senin Rabbin derken bayanın Rabbi anlamında bu şekilde Rabbiki, eğer erkek olsaydı bu ifade Rabbike şeklinde olurdu. Evet, ben senin Rabbinin elçisiyim. Li mak için, li ehebe leki, sana vermek için. Burada da bakın leke değil de leki olarak geçiyor. Sana gulamen bir oğul vermek için zekiye. Yani ben sana salih bir evlat vermek için Rabbinin elçisiyim. The angel, melek said, I am only a messenger. Ben sadece bir elçiyim from your Lord, Rabbinden, to announce, duyurmak için, to you the gift of a righteous son. Yani salih bir evladının hediyesini duyurmak için, onu vermek için geldim. Galet, bu sefer o diyor ki enne, nasıl, yekunu li, benim nasıl olur? Benim için gulamun, benim için bir erkek çocuk nasıl olur? Velem yemsesni beşerun, bana bir insan dokunmadığı müddetçe, velem eku, ben diyor aynı zamanda begiye, yani ben iffetsiz biri olmadığım halde bana nasıl bir benim nasıl bir erkek çocuğum olur diye Hazreti Meryem Efendi, Hazreti Meryem annemiz bu şekilde soruyor. She said, how can I have a son? Benim nasıl bir çocuğum olur? When no man has touched me. Yani bana herhangi bir erkek dokunmamışken. Bu da bakınız has touched ifadesi present perfect. Yani geçmişten bugüne bana bir erkek dokunmamışken, no am I unchaste. Yani ben iffetsiz bir biri değilken, ben namuslu biriyken nasıl bana benim bir çocuğum olabilir diye soruyor. Gale, o da kezaliki. Yani bu bu şekildedir. Kezaliki derken bakın yine bayanla konuştuğu belli. Gale rabbuki, yine senin Rabbin huve aleyye heyyin. Yani bu benim üzerime kolaydır. Yani senin Rabbin bu benim bana kolaydır dedi. Veli nec'alehu, onu yapmak için ayeten linnâsi, onu insanlar için bir ayet ve rahmeten minne, aynı zamanda katımızdan bir rahmet olsun diye. Ve kâne emran, ve bu iş makdiye, bu kararlaştırılmış bir hükmü verilmiş bir iştir. Bu olacak. He said, o söyledi. So it will be your Lord. Bu senin bu şekilde olacak. Your Lord said, senin Rabbin söyledi. That is easy for me. Bu benim için kolay. Yani Allah bu şekilde söylüyor. And we wish to appoint him. Biz diliyoruz as a sign to mankind. Yani onu insanoğluna bir işaret, bir delil olmasını istiyoruz. And a mercy from us. Ve bizim katımızdan da bir rahmet olsun. Yani Allah'ın katından. And it's a matter, bu bir mesele, already decreed. Yani zaten fermanı buyurulmuş by Allah, Allah tarafından emredilmiş bir meseledir. Kararı verilmiş bir meseledir. Ve bu mesele yani insanın Hazreti İsa'nın doğumuyla ilgili meseleye sadece Allah'ın mucizesi olarak bakması gerekiyor. İnananlar zaten bu şekilde bakıyor. Bunun haricinde bu konuda farklı tartışmalar mevcut. Hakikaten haşa Hazreti Meryem annemize iftiraya kadar varan görüşler de maalesef mevcut. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de onun tertemiz olduğunu zaten okuduğumuz ayetlerden anlıyoruz. Bu Allah'ın yapmak istediği bir şeydi. Allah bunu insanlara bir delil, bir ayet, bir ders olsun diye göndermiştir. Aynı zamanda bu Hazreti İsa insanlar için bir rahmettir. Ve biz bunu bu şekilde kabul edeceğiz. Ve Allah'ın kesin olmasını istediği bir şeydi. Ayetler bu şekilde söylüyor. Ve biz de buna katiyen iman ediyoruz. Hata etmişsek hatalarımız affolsun. Sadakallahül azim.